Sessiz pandemi olarak tanımlanan ve ciddi bir halk sağlığı sorunu olan antibiyotik direnci konusuna dikkat çekmek amacıyla Dünya Sağlık Örgütü her yıl 18-24 Kasım haftasını Dünya Antibiyotik Farkındalık Haftası ilan etmiştir. Bu hafta boyunca yapılan etkinliklerle tüm dünyada antibiyotik direnci konusundaki farkındalığı arttırmak, toplumda ve sağlık kurumlarında bu konuda alınan önlemleri ve iyi uygulamaları yaygınlaştırmak hedeflenmiştir. Antibiyotikler, bakterilerin neden olduğu enfeksiyonları tedavi etmek için kullanılan ilaçlardır. Bakterileri öldürerek veya çoğalmalarını durdurarak etki gösterirler. İlk keşfedildiklerinde ortalama insan ömrünün 30 yıl kadar uzamasını sağlayan, yıllarca mucize ilaç olarak adlandırdığımız, milyonlarca hayatı kurtaran antibiyotikler ne yazık ki son yıllarda giderek güç kaybediyor. Antibiyotiklere karşı günümüzde yaşanan direnç önemli bir halk sağlığı sorunu olarak dünyayı tehdit ediyor ve modern tıbbın temel taşlarından birini sarsıyor. Antibiyotik direnci, bakterilerin zamanla antibiyotiklere karşı direnç geliştirmesi ve bu ilaçların artık bu bakterilere karşı etkili olmaması durumudur. Bu durum enfeksiyonların tedavisinin zorlaşmasına, tedavinin daha uzun sürmesine ve hatta bazen tedavi edilememesine neden olur. Sonuçta enfeksiyonların iyileşmesi daha uzun sürer, basit enfeksiyonlar bile ciddi sağlık sorunlarına dönüşebilir, hatta bazı enfeksiyonlar antibiyotiklerle tedaviye yanıt bile vermeyebilir. Daha da korkutucu olan senaryoya göre giderek artan direnç nedeniyle antibiyotikleri kaybetmek sadece enfeksiyonları tedavi edememekle sonuçlanmaz. Organ nakilleri, kanser kemoterapileri ve protez cerrahileri gibi modern tıbbi tedaviler enfeksiyon riski nedeniyle imkansız hale gelebilir. Kısacası tıbbın 100 yıl gerisine düşme riskiyle karşı karşıyayız. Antibiyotik direncini oluşturan en temel sorunlar 3 başlıkta toplanabilir. Bunlardan ilki aşırı ve gereksiz kullanım. Yani soğuk algınlığı, grip, ishal gibi virüs kaynaklı hastalıklarda hiç etkisi olmayacağı halde yanlış bir alışkanlıkla antibiyotik kullanmak. Bir diğeri tedaviyi yarım bırakmak. Antibiyotik tedavisindeki en önemli kurallar uygun antibiyotiği uygun dozda ve uygun sürede kullanmaktır. Hastalık belirtilerinin hafiflemesiyle kendimizi iyi hissedip antibiyotikleri erken bırakmak bazı bakterilerin canlı kalmasına ve direnç geliştirmesine neden olabilir. Son olarak yanlış kullanım. Doktor tarafından reçete edilen antibiyotiğin doktorun belirlediğinden farklı dozda alınması veya başkalarının antibiyotiğinin kullanılması da antibiyotik direnci gelişmesine en çok neden olan durumlardır.
Peki bu karanlık tabloyu tersine çevirmek için ne yapmalıyız? Cevap kesin ve net. Antibiyotikleri akılcı bir şekilde kullanmalıyız. Biz hekimler olarak tanı koyarken seçici olmalı, kanıta dayalı hareket etmeli ve her ateşe antibiyotik refleksinden kaçınmalıyız. Toplum olarak hekim reçetesi olmadan asla antibiyotik kullanmamalı, komşu tavsiyesiyle ilaç almamalıyız. Grip gibi, nezle gibi, ishal gibi viral enfeksiyonların antibiyotikle iyileşmeyeceğini unutmamalı, gereksiz antibiyotik reçete etmesi için hekimimize ısrarcı olmamalıyız. Temizlik ve hijyen kurallarına uymalı, sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz yaparak hastalıklara karşı genel vücut direncimizi arttırmalı ve aşı ile önlenebilir hastalıklara karşı çocuklarımızı ve kendimizi Sağlık Bakanlığı aşı takvimi çerçevesinde aşılatmalıyız. Unutmayalım ki antibiyotikler bize verilmiş sonsuz bir kaynak değil, korumamız gereken çok kıymetli bir emanettir. Bugün gereksiz kullanılan her antibiyotik, yarın ihtiyacı olan bir hastanın, her birimizin yaşam şansını yok etmektir.